Kasas suresi 36. ayetten devam ediyoruz. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ne zaman ki Musa bunun üzerine apaçık ayetlerimizle onlara vardı, bu dediler sırf uydurma bir sihir. Biz bunu evvelki atalarımızda dahi işitmedik. Musa da Rabbim daha iyi bilir dedi. Tarafından hidayetle gelen kim ve yurdun akıbeti kimin olur? Doğrusu bu ki zalimler felah bulmaz. Firavun ise dedi ki, ey millet, ben sizin için benden başka bir ilah bilmiyorum. Haydi benim için çamura ocağı yak da ey Haman bana bir kule yap. Belki Musa'nın ilahına tırmanıp çıkarım. Bununla beraber ben onu herhalde yalancılardan sanıyorum. Hem de o ve askerleri yeryüzünde haksızlıkla kibirlenmek istediler ve zannettiler ki onlar bize döndürülmeyecekler. Biz de kendisini ve ordularını tuttuk da deryaya fırlatıverdik. Şimdi bak o zalimlerin akıbeti nasıl oldu? Biz onları öyle baş kumandanlar yaptık ki ateşe davet ederler ve kıyamet günü yardım olunmazlar. Hem kendilerine bu dünyada arkalarından bir lanet yağdırmaktayız, hem de kıyamet günü bunlar pek nefret olunmuşlardandır. Yemin olsun ki biz Musa'ya o kitabı önceki nesilleri helak ettikten sonra insanların vicdanlarını nurlandıracak basiretler ve bir hidayet ve rahmet olmak üzere verdik. Gerek ki düşünürler. Evet, Musa Aleyhisselam'a Tur Sina Dağı'nda peygamberlik verilince Allahu Teala git Firavun'a Allah'tan başka ilah olmadığını ve senin de onun peygamberi olduğunu söyle dedi. Tabi Musa Aleyhisselam daha sonra da Harun Aleyhisselam'ı da yanına alarak Firavun'un sarayına gitti.
Ve orada hakkı tebliğ etti. Mucizeler gösterdi. İşte asa yılan oldu. Elini koynuna soktu, nur oldu. Ve tabii Firavun ve avanesi çok kibirli insanlar. Firavun kendini haşa ilah olarak tanıtmış insanlara. Ama Hz. Musa Aleyhisselam onun da bir insan olduğunu, beşer olduğunu orada haykırdı. Tabii Firavun kibirli olduğundan dolayı kendisi oradaki insanlara Musa Aleyhisselam'ın yalancılardan birisi olduğunu ya da sihirbaz, büyük sihirbaz olduğunu söyledi. Hatta diğer ayetlerde de geçiyordu. Bütün sihirbazları da topladı. Hadi bunlarla yarış dedi. Eğer onları yenersen sözünde haklısın dedi. Sihirbazlarla yarıştı. Sihirbazlar birçok oyunlar gösterdiler. Göz boyama, sihirler yaptılar. Musa Aleyhisselam asasını atınca büyük bir yılan oldu ve bütün sihirleri yok etti, yuttu. Sihirbazlar Musa Aleyhisselam'ın göstermiş olduğu bu mucizeden çok etkilendiler ve dediler ki hakikaten bizim yaptığımız oyundu ama seninki hak, seninki sihir değil, senin Rabbine biz de iman ediyoruz dediler. Bunun üzerine Firavun kibirli, kafir, benden izin almadan siz nasıl iman edersiniz diyerekten size ben işkence yaparak, azap ederek sizi öldüreceğim. Tekrardan bana dönün, aksi takdirde bunu yapacağım dedi. Sihirbazlar artık hepsi mümin oldular. Senin dünyada bize vereceğin ceza ne ki? Biz Rabbimizin azabından korkarız dediler ve imanlarında sebat gösterdiler, sabır ettiler. O zalim Firavun o sihirbazları kollarını ayaklarını çaprazlama keserek, çarmıha gererek çok büyük işkenceler yapmasına rağmen o sihirbaz olup da sonradan mümin olan o insanlar kelime-i tevhidi söyleye söyleye imanlarını ikrar ede ede can verdiler, şehit oldular.
Tabii Firavun durmuyordu. Değerli kardeşlerim, bir kule yaptırarak güya Allahu Teala'yı bulacak ve onu öldürecek. Tabii saçma sapan işlere kalkıştı. Hepsi boşa gitti. Ve sonunda Musa Aleyhisselam Firavun'a dedi ki sen iman etmiyorsun madem ki beni ve halkımı, Beni İsrail'i, İsrailoğullarını serbest bırak, biz bu beldeden gideceğiz. İsrailoğulları hep köle olmuştu. Firavun'un, Kıptilerin emri altında. Firavun bırakmak istemedi ama birçok mucizeler sonucunda mecbur kaldı. Yani nasıl mecbur kaldı? Musa Aleyhisselam asasıyla Nil nehrine vurunca bütün sular kan rengine döndü. İnsanlar su içemez hale geldiler. Firavun'a gitti, sen bizi bırakırsan bu yine su haline gelir dedi. Tamam dedi. Asasını Musa Aleyhisselam Nil nehrine vurunca tekrar sular normal oldu. Firavun döneklik yaptı. Bu sefer Musa Aleyhisselam tekrardan yere vurdu. Bütün her taraf çekirge oldu, afat oldu. Tamam dediğin kabul ediyorum dedi Firavun. Tekrardan Musa Aleyhisselam asasını vurdu. Her şey düzeldi. İşte tekrardan döndü Firavun. Daha sonra her şey kurbağa oldu. Tamam dedi. Tekrardan döndü Musa Aleyhisselam. En sonunda da Musa Aleyhisselam 4-5 tane daha mucize gösterdikten sonra bu sefer de yere vurdu. Çok büyük bir duman çıktı. Bütün Firavun'un adamlarının çocukları ölmeye başladı o dumanla. Firavun'un çocuğu da hastalandı. Artık Firavun çaresiz kaldı. Tamam tamam dedi. Hadi gidin dedi. Başımdan dedi. Ve duman kesildi. Ve Musa Aleyhisselam ahalisiyle birlikte denize doğru, Kızıldeniz'e doğru gittiler. 12.000 kişiydi.
Yani Yakup Aleyhisselam'ın 12 oğlundan 12 bin sülale oluşmuştu. Kızıldeniz'e vardıklarında tabii Firavun'un çocuğu da öldü bu arada. Dellendi o kafir. Ordusunu topladı. Musa Aleyhisselam'ın peşine düştü. Ve Kızıldeniz'e de gelince de hepinizin bildiği hadise, bir tarafta düşman, bir tarafta deniz. Musa Aleyhisselam Allah'a yalvardı. Cenab-ı Hak da asanı denize vur dedi ve denize vurunca deniz yarıldı. Musa Aleyhisselam ve halkı denizi o açılan yoldan geçtiler. Firavun da deniz kıyısına gelmişti ki ordusuyla beraber o da peşlerine düştü. Ve tam ortaya gelince Allahu Teala onların hepsini boğdu. Ne diyor ayette? Biz de kendisini ve ordularını tuttuk da deryaya fırlatıverdik. Şimdi bak o zalimlerin akıbeti nasıl oldu? Biz onları öyle baş kumandanlar yaptık ki ateşe davet ederler ve kıyamet günü yardım olunmazlar. Hem kendilerine bu dünyada arkalarından bir lanet yağdırmaktayız, hem de kıyamet günü bunlar pek nefret olunmuşlardandır. Kafirler hesap gününde mahşere sürüne sürüne gidecekler, yılanlar gibi. Çok zelil bir şekilde gidecekler. Müminler ise böyle cennetten gelen buraklarla binitlere binecekler. Çok güzel bir yolculuk yapacaklar. Evet, son ayette de diyor ki Rabbimiz, yemin olsun ki biz Musa'ya o kitabı önceki nesilleri helak ettikten sonra insanların vicdanlarını nurlandıracak basiretler ve bir hidayet ve rahmet olmak üzere verdik. Gerek ki düşünürler. Evet, Tevrat kitabı da sevgili kardeşlerim Allah'ın göndermiş olduğu dört büyük kitaptan birinci sırada ilk gelen kitaptır. Gelme sırasına göre. Allah'ın nurlu kitabıdır. Ama Yahudiler bozmuştur sonradan. Daha sonra Davud Aleyhisselam'a Zebur geldi. Yine Yahudiler onu da bozdular. Daha sonra İsa Aleyhisselam'a İncil kitabı geldi. İşte şu anda Hristiyanların güya tabi oldukları kitap.
olarak ama maalesef onları da bozdular. İncil de bozuldu. Şu andaki okudukları, kendi uydurdukları şeyler. Allah'ın kitabı değil. Ama en sonunda alemlere rahmet, canımız Ahmet, iki cihan serveri Efendimiz, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim geldi. Elhamdülillah biz de ona tabiiz. O Kur'an ki koruması Allah'a mahsus, hiç kimse bozamayacak. Efendimiz'e indiği şekliyle aynı şekilde şu anda okuyoruz. Bir kelimesi, hatta bir harfi bile değişmemiştir. Rabbimiz bizi Kur'an'ın nurundan ayırmasın. Okuyup anlayıp yaşayan yaşatanlardan eylesin inşallah. El Fatiha.